Podcast dinle.
Ekonomi Koordinasyon Kurulu, son dönem makroekonomik gelişmeler ile önümüzdeki günlerde yayımlayacak orta vadeli program hazırlıklarındaki son durumu görüşmek üzere yılın 3. toplantısını gerçekleştirdi. Yapılan ilk toplantıdan bu yana ekonominin dengelenmesine, makro finansal istikrarın sağlanmasına ve mali disiplinin güçlendirilmesine yönelik önemli adımlar atıldığı belirtildi. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Fiyat istikrarını sağlamak en önemli önceliğimiz olmaya devam etmektedir. Parasal sıkılaştırma süreci ile fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın kontrol altına alınması ve beklentilerin çıpalanması sonucunda dezenflasyonun mümkün olan en kısa sürede tesis edilmesi ve enflasyonun orta vadede tek haneli seviyelere düşmesi hedeflenmektedir. Fiyat istikrarının yanı sıra yatırım, istihdam, üretim ve ihracatı önceliklendiren politikalarımız kapsamında etkin ve kararlı adımlar atılmaya devam edilecektir.
Podcast dinle.